Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise haftalık aklımdaki kişiyle ilişki açılımı, ilişki yorumu yapmaya gelmiş bulunuyorum. Bir bakalım bakalım bu hafta bizlere kartlar neler gösterecek, neler varmış bir soralım istiyorum. Evet canlarım benim. Onun öncesi hemen şunu size bilgilendirmesini yapacağım. Benden bireysel randevular almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Şimdi bir numaraya şöyle üzüm des, üzüm objesini koydum. Tamam mı? İki numara şöyle elma. Tamam mı canlarım benim? Şimdi bir seçmenizi istiyorum. Hangisini alırsan sana cevap bu ışık olacak buna. Bir içine dön. Hatta şöyle o videoyu dondur. Şu an dondurdum. Tamam mı? Dondurdum ve şunu soracaksın. Hangisini alırsam bana doğru cevapları verecek ve hangisini alırsam kafamdaki soru, sorular dinleyecek. Ama bunu kendi bilinç altına sorman lazım. Yani zihnen seçme. Çünkü bak çoğunuz zihnen tercih yap- yaptığınız için yanlış çıkıyor yorumlar. O yüzden ne yapacaksın? Sen bak sen zaten elinde olmadan kendini çekileceksin. Üzüm istiyorum veya elma istiyorum şeklinde. Tamam mı? Evet. Bunu yap ve zaten doğruluğunu göreceksin. Şimdi sen odaklandın varsayıyorum. Ben hemen üzümle yoruma başlayacağım. Şimdi gel bakalım diyorum. Şunu şöyle alayım hatta kafanız karışmasın. Ay evet, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bak nasıl kartlar heyecan yaptı benimle beraber. Yorum yapmak için sabırsızlanıyoruz. Ben ve kartlarım. <laughs> Gel bakalım. Sevgili canlarım, bakalım üzüm destesini tercih etmiş olanlar için kartlar neler söyleyecek? İlişki analizi ve ilişki yorumu olarak bir bakalım bakalım. bir, iki, oh, üç, dört, beş. Aa, şaka gibi. üç, dört, beş.
Şuradan da ilişki analisti, yani bu hafta nasıl geçebilir, ne olabilir diye bakacağız. Katina aşk destemizden şöyle bir bakalım. Bir tane de melek kartı çekelim. Son olarak. Hatta üç tane çekelim. Daha ferahlatıcı oluyor. Evet. Hazırsak başlıyoruz. Şimdi aa, burada pişmanlık kokan bir durum var. Acayip hem de geri istiyor. Geri özlüyor ama ama işte bu tarafta aldanma, aldatılma durumları var. Yani partner aldatmış görünüyor. Hatta bazılarınız net olarak e, bir evlilik veya evlilik aşamasında, yani söz nişan durumları varken böyle bir şey yaptığını kart gösteriyor. Eee, <laughs> Şimdi bak canım benim, bu desteğe baktığımda inanılmaz bir pişmanlık var. Net bu insan sizi aldatmış ve, ve başka birine gitmiş ve bunu hiç umursamadan, galeye almadan lay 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 lo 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 diyerek gitmiş. Bak açık ve net konuşuyorum, yani pembe tablo çizmiyorum ki öyle bir şey yapmaya hakkım yok. Çünkü siz, siz de burada dinliyorsunuz. Bu da bir kul hakkı. Şimdi bak burada bu insan net olarak hiç sen nasıl olursun, üzülür müsün, zıkrar mısın, ağlar mısın hiçbir şey umurunda olmadan gitmiş başkasına. Güle oynaya gitmiş canım. Yani öyle işte yaptım ama şöyle bir sebep. Hayır hayır. Canı istediği için gitmiş bu. Canı öyle istediği için, canı öyle çektiği için yapmış ve emin ol seni hiç düşünmemiş aldatırken de. Ee, ve bana şu bak bana şu an kart şunu gösteriyor, ciddi anlamda yaptığına pişman ve sana karşı ne yaşattığı, seni terk ettiği için ve en önemlisi o kişiye gittiği için, o kişi birlikte olduğu için, seni böyle yüzüstü bıraktığı için emin ol çok çok pişman olduğunu ve yaptığıyla yüzleştiğini, ne yaptığının farkına vardığını gösteriyor. Ama lakin tekrar gelmeyi, hani o kişiyi bırakıp sana karşı, bak o kişiyi bırakıp sana gelmeyi erteliyor. Yani yapamam, edemem, olmaz ki, işte hani ben ona karşı bir hamle yaparsam, e bak şöyle bir durum var. Bak şu taraf sensin. Sen beni izleyen kişi. Bu taraf sensin. Bu tarafta o seni tercih ettiği insan. Şimdi diyor ki bak yorum bu. Ben zaten burayı darmadağın ettim. E burası beni bir daha kabul et, etmeyecek. Ben buradaki bu düzeni bozmayayım boş boşuna. Anladın mı? Yani bundan kaynaklı bu insanın gelmediğini ve gelmeyi sürekli ertelediğini, gelmeyeceğim nasılsa olmaz dediği ve seninle olan ilişki, ilişki, ilişkisinde bittiğini düşünüyor. Hani biten bir ilişki için ben düzenimi, hani ne olursa olsun orada benim bir, bir şimdi düzenim oldu, bir bağım oldu. Yani onu tehlikeye atmayayım, onu kopartmayayım mantığına kaynaklı böyle bir durum var. Ama ciddi anlamda sana karşı çok fazla yalanlar söylemiş, ilişki boyunca senin çok fazla hakkına girmiş, seni çok fazla aldatmış, seviyorum deyip başkasına gitmiş, sa- sağlığım deyip başkasına gitmiş, sözünü dinlememiş, arkamdan iş çevirmiş ve sana sürekli yaptıklarını kabullenmemiş. Hatta sen birlikte olduğunuz zamanlarda çok şüpheleniyor musun? Yani işte beni aldatıyor, başka biri var ve her seferinde bunu inkarlamış olduğunu gösteriyor. Senle bu bir şekilde diyaloğa geçecek canım benim. Ama biraz zaman var diyor kart. Bak biraz zaman var. Çünkü niye biliyor musun? Bu insan şu an erteliyor. Kabullenmek istemiyor ve ciddi an anlamda yaptığının farkında olmasına rağmen seninle bir daha olmayacağını düşündüğü için net olarak oradaki bağı koparmak istemiyor. Yani kendini garantiye almak diyebilirim ben buna sana. Ee, uzak durmaya çalışıyor ve kendini mümkün mertebe işe güce vermeye çalışıyor. Ama olduğu yerde memnun değil ve olduğu yerde sıkıntılar çekiyor. Olduğu insan bunu çok fazla baskılıyor. Ee, emir kipi, her şeyine karışmak, her şeyine laf söylemek. Yani bu gittiği insan bunu çok darladığını ve bununla kaynaklı seni özlediğini görüyorum. Ve hatta bir davranış var, bir olay, bir durum. Diyor ki bak bu insan bu durum karşısında bana bunu davranıyor ama sen bana bunu davranmazdın veya sen böyle davranırdın, sen böyle davranıyordun. Yani ikinizi e, bir, bir şeye koyup değerlendiriyor. Ve böyle yaptırırsa senin emin ol daha çok değerin artıyor, biliyor musun? Şimdi diyeceksin ki e, ne, ne yapayım öyle değil. Evet haklısın. Ama e, yani gelme konusunda biraz daha sıkıntılı bir insanı görüyorum. Ben bu desteğiyle alakalı söyleyebilirim. Sana bir şey diyeyim mi hatta? Bu e, aldatma aldatma durumlarını yapmaması için etrafındaki insana, hele ki en yakınları, kardeşleri olur, arkadaşları olur. Çok fazla ter, telkin etmişse yani yapma etme, bak pişman olursun gibisinden. Ama bu e, ciddi anlamda dinlememiş olduğunu görüyorum. Tamamen yaptığının farkında ve her gün de dua ettiğini görüyorum ben bunun. Özellikle yani içinde bulunduğu durumda ne yapacağını bilemediğini gösteriyor ve çok bunaldığını, zihnin çok karmakarışık olduğunu ve ne yapacağını bilemediğini söylüyor. Bir yardıma ihtiyacı var. Yani girmiş bir çamura derler ya, orada işte debeleniyor yani, anlayacağınız gördüğüm yorumda. Bu size gelir ama uzak bir tarih. Böyle bir birkaç aylık zaman dilimi bana buradan kartınız gösteriyor. Ama emin olabilirsin çok pişman, hele ki seni terk edip ona gittiği için de sana söyleyebilirim. Burada İkizler Burcu, Terazi Burcu, Boğa Burcu, Oğlak Burcu, bir de Yengeç Burcu'nun kartlarını görüyorum. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir, tabi bulunma zorunluluğu yok. Bilginiz olsun. Ben geldiği için söylemek zorundayım. Şimdi bakalım bu haftaki ilişki analizi bizim için neler söyleyecek. Şimdi bak, beni izleyen kişi, sen çok fazla bu ilişkinin geleceği için çok fazla fedakarlık sergilemişsin. Çok fazla elinden geleni yapmışsın. Eğer evliysen çocukların ve evin için çok fazla elinden geleni yapmışsın ve çok sadakatli, çok sessiz sakin bir insansın. Ve aslında sen bu yönünle aslında kaybet, yani kaybetmişsin demeyeyim de e, o seni ha, e, hak etmemiş diyelim biz buna. Ama senin şu an ne durumda olduğunu, ne halde olduğunu çok fazla merak ediyor. Ee, acaba sen ne durumdasın? Hayatına birilerini aldın mı, almadın mı durumu söz konusu. Ama bak burada ruh eşi kartları geldi. Yani eş kartları, karı koca kartları. Bu insan bu hafta senin çok fazla takıntı yaptığı bir hafta. Acaba ne yapıyor, ne durumda dediği, çok fazla seni düşündüğü, e, nasılsın, ne, ne durumdasın diye çok fazla seni kafaya taktığı. En önemlisi sen de hani onun gibi birini hayatına alır mısın? Hani o şu an nasıl biri, evet onunla devam ediyor şu an.
İyi veya kötü devam ediyor. Sen de birini hayatını alıp devam eder misin diye bu hafta çok fazla merak ettiği ve seni bu hafta çok kafaya taktığı bir haftayı kartın gösteriyor. Peki gel bakalım melek kartlarınız neler söylemiş diye bir bakalım. Yeşaya meleği. Hayatına yeni fikir ve durumlar ortaya çıkarmak için iyi bir zaman. Seni izliyor, sana rehberlik ediyor ve bu değişimler sırasında seni koruyorum dedi melek kartınız. Sonya meleği. Sana merhum bir sevdiğinden mesaj getiriyorum. Mutluyum, huzurluyum ve, ve seni çok seviyorum. Benim için lütfen endişelenme dedi. Ve Yovenne meleği, hayvanlarla özel bir bağım var. Dünyamdaki ve cennetteki evcil hayvanların melek tarafından korunuyor dedi. Bak birbirinden apayrı yorumlar geldi melek kartlarından. Hepiniz için birer birer gitmesine şifa ettim. Şifa ol- olmasına niyet ettim. Daha doğrusu söylemek istiyorum. Evet, sevgi bir numara içinde bu şekilde geldi yorumlar. Umarım her birinize ışık ve rehberlik olmuştur diyorum. Evet, şimdi gelelim. Evet, şimdi gelelim elma. Bakalım elmayı tercih eden olanlar için kartlar neler konuşacak. Şunu şöyle çekeceğim. Bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili kartlarımız bize neler gösterecek. Neler var neler yok bir soralım. Kaç tane çekmiştik hem buradan da dur yerine koymadan sayalım. Ben bunu niye sayıyorum? Bu kadar kuvvetli ki. Gel bakalım enerjisi. Unutturdu. iki üç dört beş. Direkt şuradan da şunu alalım. Biraz şöyle çeksek daha güzel olacak.
Hmm. Bir de şuradan da haftalık ilişki analizi alalım. Hmm. Şimdi gel bakalım. Bir de şuradan çekelim durum enerjisi. Buradan aklınızdaki kişinin durumuyla ilgili rehberlik alıyoruz. O şuradan da. Oh. Bir, iki, kaç tane çekmiştim bundan da? Bir. Bir dakika, bir, iki, üç, dört, beş tane çekmişim. Üç, dört ve beş. Tamamdır. Hmm. Melek kartı çekelim. Bir, iki ve üç. Tamam mı yavrum? Evet, hazırsak başlayalım iki numara için. Vallahi çok karışık bir enerji var burada, hissediyorum. Çok karmik bir şey var burada. Ee, bir bakacağım şimdi hemen. Gel bakayım. Bak gelmiyor bilene, açtırmıyor bilene. Hmm. Bu da doğrucu Davut mu var ya da kendini öyle sanan bir tip var burada. Gel bakalım. Hani her zaman en doğruyu ben bilirim edaları yaşayanlar olur böyle. Vurdum duymaz umursamaz tripleri. Aynen ben burada bu insanı gördüm ya şu an gıcık kaptı tiplerden. Aa, iki tane. Bak bu kişi şu an rahatsız size söyleyeyim. Yani bir hastalığı olabilir veya hastalık, mevcut hastalığı nüksetmiş olabilir. Size bunu da söyleyebilirim. Ha.
Oo, bu ne inat, bu ne inat. Aa, sanki küçük küçük dağları bu yaratmış, yaratmış. Şöyle elim bir, bir tersi bir çakacağım, evde yer çakacak. Küçük dağları bu yaratmış, şaka gibi. Şuna bakar mısın şu attığı triplere, tavırlara? Şimdi canım benim, ben bu kişiyi şöyle görüyorum ciddi anlamda aranızda bir engel var. Aranızda zihinsel bir engel var. Bazınızda bir sosyal medya engeli de var aynı zamanda baktım. Yani birbirinizi engellemek de, hele ki bu, bu başlatmış engellemeyi size söyleyeyim. Bunun yaptığı tavırlar ve direkt bunun da engellenmesi beraber engelleme ilk bundan çıkıyor. Yani ilk bunun başının altından çıkıyor her şey. Şimdi bak canım benim, bunda ne var biliyor musun? Ciddi anlamda sana söyleyeyim. Hiçbir şeyi kabul etmiyor. İlişki boyunca haksızlığını, yaptıklarını, dediklerini, söylediklerini, hiçbir şeyi kabullenmediğini ve sürekli üste çıktığını, zeytinyağı olduğunu görüyoruz. Ve sürekli kendini savunuyor. Yaptıklarını, söylemiş olduklarını ve asla karşıt bir yorum kabul etmiyor. Hani sen haksızsın denmesini kabul etmediğini görüyorum. Kullandığı laflar var, yaptıkları var ama emin ol e, yaptığının farkında ama e, yaptıysam yapmışım, ne olmuş? Yani e, hak etmiştir ki yapmışımdır veya hak etmiştir ki söylemişim gibi bir tarz yorum görüyorum. Ama şu an bu hiç mutlu değil. Bir rahatsızlığı var, bunu size söyleyeyim. E, yani bu zihinsel bir rahatsızlık olabilir veya mevcut bir rahatsızlığı da nüksetmiş olabilir. Bu şu an iyi değil. E, bu ara ara öfke patlamaları yaşıyor, sinir patlamaları yaşıyor. Herkese karşı ayrı bir hırçınlığı var. Etrafındaki insanlar tarafından şu anda sevilmiyor bu aynı zamanda. Hırçınlığı ve agresifliği geri ne yapacağını hiç bilemediği için. Ama bu size sürekli haksızlık yapan bir insan. Sürekli her dediğinize karşı çıkıyor ve emin olun size bunu hani gelecek, bak bu. Bak iletişim kartı var. Bak bunda da var. Bu da gelecek. Ama bu geldiğinde şunu bekleme canım benim. Yani nasıl diyebilirim sana? Ee, hani bunları devam ettirecek bekleme. Çünkü bak. Bak. Şimdi şövalye ve bir üst kartı. Şimdi kraliçe kartı. Yani şövalyeyken kraliçe olmak demek bir tık olgunlaşmak değil, iki tık olgunlaşmak demek. Çünkü toyluktan o artık olgunluğa geçme süreci. Anlatabiliyor muyum? Yani artık şöyle bir döngü var tabiri caizse. Yaptıklarının farkına varmak. Ne yaptım, ne ettim, ne ektim, ne biçtim. Farkına varmak ve idrakine varmakla ilgili terim görüyoruz burada. Ve cidden size karşı ne kadar dengeli oldu, ne kadar adil davrandı, ne kadar davranmadı. Geçmişi geçmişte bıraktığınız ve önünüze daha net baktığınız bir döngüyü gösteriyor. Seninle olduğunda e, Diyecek ki yani bundan sonra kimsenin kimseye hakkı geçmesin. Kimsenin kimseye hani bir hakkı, hukuku kalmasın. Haksızlık, yorgunluk ki hani olmasın. Birbirimizi kırmayalım. İncitmeyelim tablosu olmasın diyor. Çünkü emin ol, kaostan yorulmuş bu, biliyor musun? Kaosu kendi yaratmasına rağmen kaostan yoruldum diyor. Ve diyor ki hani birbirimizi affedelim ve bağışlayalım birbirimizi temasıyla gelecek bu. Ama biraz daha bunun biraz da zamanı var. Biraz da zaman ihtiyaç var. Çünkü hala da kendine göre savunduğu e, doğruları, bitmek solmayan bitmeyen doğruları, doğru kalıpları var. Yani bunların biraz da tabulanması lazım. Çünkü bak bu insanın şöyle bir enerjisi var. Bir şeyi savunuyorsa o köy köyüne doğrudur enerjisi var. Ve bundan kaynaklı ciddi anlamda söyleyebilirim. Önünü görmekte şu an zorlanıyor ama biraz zaman geçtikten sonra emin ol eskisi gibi sana karşı olmadığını göreceksin, söyleyebilirim. Evet bak bu bu sıralar uyumuyor. Söyleyeyim, uyumuyor. Seni düşünüyor. Ama çok sinirli, çok agresif, öfke patlamalı. Bak bu çok rahatsız, size söyleyeyim. Yani <laughs> ya böyle böyle olabilir ya da <laughs> sinirim bozuldu. Ama çok ciddi söylüyorum canlarım. Bu insan şu an iyi değil. Bak şu an bunu yalnız kalmaya da ihtiyacı var. Buna şey yapmayın ha, yazayım edeyim demeyin. Çünkü gerginlik çok olursa söyleyeyim. Yani yazmak için doğru bir zamanlama değil. Ee, şu an bunu yalnız kalmaya, dinlenmeye, kendini dinlendirmeye ihtiyacı var söylemek istiyorum. Aldığım tabloda. Ee, bu şu an iyi değil. Uyku problemleri, uyku sorunları da yaşıyor. Ne konuştuğunu, ne yaptığını bilmiyor. Yani her zamankinden daha da fazla patavatsız olmuş söyleyebilirim. Her şey böyle dan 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 diye söylüyor ve sonra diyor ki bu niye böyle oldu? Bu niye şöyle oldu? Oh, sakın buna yanaşmayın ha. Şu yakın tarihlerde hele ki sakın ha sakın yanaşmayın. Bak zaten Mars Retrosu da geliyor canlarım. Yani ondan kaynaklı ne yapıyormuşuz? Bundan uzak duruyoruz. Tamam mı? Uzak duruyoruz bundan. Bu rahatsız ve aynı zamanda gerginliği de var. Şimdi burca bakacak olursak terazi, ikizler, kova hepsi geldi. Ee, yay burcu, aslan, boğa burcunun kartları gelmiş bulunuyor. Bu desteğe bakacak olduğumda. Yani demem şu ki canlarım, şu an bu insan böyle bağırmak istiyorum, bağıramıyorum enerjisi vardır ya. Vallahi onu görüyorum. Kaosu kendi yaratmış ve o kaosun içinde şu an boğuluyor. Her şey üzerine üzerine giriyor ve şu an cidden mutlu gibi değil. Mutlu gibi görünüyor ama mutlu değil.
Ve emin ol sen de şu an birleşse canım benim, sen de şu an hayatı zindan sana eder, açık ve sana söylüyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Buna yakınlaşmıyoruz. Şimdi gel bakalım haftalık ilişki açılımına. Çapa, kapı, sam yeri. Bak aynısını löp diye açtı. Şimdi bak, sen veya o bu hafta bir adım atarsınız birbirinize diyor. Kartlar kavga etmeye, gerginliğe çok müsaitsiniz. Ee, eğer sana o adım atarsa nötr kalmalısın. Nötr kalmalısın. Hani baksa şu geldi gibi gitsin. Senin huzurunu, senin iç huzur dengeni bozmaması adına diyor kartın. Devam ediyoruz. Ve bu hafta inanılmaz bir şekilde geldiği anda kavga ve gerginliği çok fazla büyütmek. Hani olduğundan çok daha fazla kavga edebilir, çok daha fazla hırtınlaşabilirsiniz. Bu hafta doğru bir zamanlama değil. Ama sana karşı bu hafta seksapalitesi, çekiciliği, arzusu çok da hakim, çok da e, top noktası. Seni bu hafta çok düşündüğü de bir haftası var. Ama bakın canlarım, bu hafta bu kişiden biraz uzak kalmanız daha hayırlı ve daha sağlıklı çıkıyor. Bak ağaç ve yelkenli. Yani der ki uzak kalmalısın bu hafta. Bu hafta da ayrı kalmalısın. Hele ki keskin enerjiler bu hafta daha e, bu hafta daha bir belirgin çıktı. Bu destede çok belirgin bir keskin kötü bir enerji var. Peki melek kartlarınıza bir bakalım. Daniel meleği. Ben evlilik meleğim ve şu anda sana yardım ediyorum. Ee, baş melek Uriel kartı. Duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgiye açılmana daha e, olanak sağlıyor. Öfke ve bağışlamasızlığı yüreğinden ve zihninden çıkarmaya yardım edeceğim dedi. Bethany meleği. Kendine en iyi şekilde özen verdiğinde bundan herkes faydalanır. Bugün kendine masaj, deniz tuzu banyosu veya pedikürü gibi rahatlatıcı bir bakım olanağı sağla dedi. Senin için de melek kartlarımı söyleyebilirim. Evet, üç tane melek kartında ayrı ayrı mesajları vardı. Hep hepinize şifa olmasına niyet ettim canlarım benim. Evet canlarım, umarım memnun kalmışsınızdır yorumdan. Eğer memnun kaldıysanız aşağıda yorumlar kısmında belirtmenizi sizden rica ediyorum. Evet canlarım. Benden bireysel randevular almak istiyorsanız tarot danışmanlığı, çakra analisti, katina şimdi destesi, yani bu desteğe yorum almak birebir istiyorsanız, çünkü bakın bu deste birebir aşk destesi üzerine, direkt aşk, evlilik üzerine çekilen bir deste. Veya doğum haritası, soru astrolojisi de almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Evet canlarım benim, çok sağlıcakla kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.